Merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlere taşımacılık mesleğini tanıtıyorum. İyi seyirler.
Rina Roleplay.
Coming up hard like 88, make a bitch levitate. Baby face ass bitch, I don't play patty cake. Charms in the carrot cake, carrots in the patty face. Cop a new coupe, no top, this Cali way.
Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi taşımacılık mesleğini tanıtıyorum. Slash meslekler yazarak arkadaşlar burada taşımacılık var. Meslek konumu diyerek sizi buraya getiriyor. Gördüğünüz gibi tam olarak şuraya getiriyor. Ve buraya gelip bir araç alıp veya flatbed alıp, flatbediniz varsa, paranız varsa geliyorsunuz buraya slash yük al yazıyorsunuz ve haritanızda gördüğünüz gibi kırmızı yerler var. Bu yolculuk uzun olduğu için tek tek gösteriyor. Buradan sola dönüyoruz. Buradan da sola dönüyoruz. Bu kırmızı yerleri takip ediyoruz. Biraz uzun arkadaşlar bu. 585 dolar veriyor ama bunun arkadaşlar yani güzel tarafı seviyeli. Mesela birinci seviyesiniz 585, ikinci seviyesiniz 600 falan. O şekil gidiyor yani, fazlalaşıyor para. Bu yüzden de flatbed alıp bu mesleği yapanlar var. 10 seviyesiniz ama benim önerdiğim arkadaşlar tırcılık tabii ki de, tırcılık en iyisi, en ama en iyisi. Hatta arkadaşlar first person'da sürelim aracı. Biraz yani bu videoda konuşacağım pek bir şey yok. Taşımacılık gösteriyorum yani. Bir de sonunda arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Hatta buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Kırmızı okları takip ederek buraya kadar geldim. Kırmızı okları takip ederek buraya geliyorum. Buraya geçiyorum ve benim taşımacılık seviyem 4 olduğu için 880 dolar kazanıyorum. Fakat siz birinci seviyesiniz 585 kazanacaksınız. Ve arkadaşlar size en kısa yolu göstereceğim. Normalde buradan sola dönüyorlar ve şuradan geliyorlar benim baktığım tarafa. Buradan gitmeyin arkadaşlar. Buranın kısa bir yolu var. Buradan gitmeniz sizin için daha hızlı olur ve daha hızlı para kazanmanıza yardım vesile olur. Buradan gidiyoruz gördüğünüz gibi dümdüz. Sanırım PM kapatmam gerekecek.
PV tamam. PV'yi kapattım çünkü abi mix yapacağını bir tık anladım. Şikayet açmayacağım ama chat temiz yapacağım. Böyle arkadaşlar dümdüz gidiyoruz. Normalde buradan gidiyorlar. Ama oradan gidilmez. Yani gidilmez dedim, gidilir fakat yavaş gidilir. Bu yüzden buradan gidiyoruz. Yani arkadaşlar anlatabileceğim pek bir şey olmadığı için yani boş konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın bu yüzden. İşte taşımacılık mesleği yani ne kadar veriyor, nerede, nasıl yapılıyor, araçları ne, başka araçla yapabiliyor muyuz? Yani o tür şeyleri gösteriyorum. Sunucuyu tanıtmaya çalışıyorum yeni başlayan arkadaşlarımız için. Videolar az izleniyor ama yapacak bir şey yok. Buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tam olarak buradan şöyle döndük arkadaşlar. Buradan düz gidiyoruz. Buradan sola dönüyoruz. Buradan sağa dönüyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan sola dönüyoruz ve arkadaşlar buradan sağa döndüğümüzde taşımacılık mesleğine gelmiş olacağız. En hızlı bir şekilde yani gördüğünüz gibi. Biraz meslek sıkıcı arkadaşlar, farkındayım ama yani paranız olmasını istiyorsanız meslek yapmalısınız. Öyle işte arkadaşlar. Ben de videoyu yavaştan bitireyim. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.